Futbol Federasyonu'ndan Arhubi yönetiyor. Dinamo Bükreş karşılaşmaya başlıyor ve işte ilk atak Trabzonspor'un ve Ünal'ın pasıyla Küçük Orhan ceza alanına sokuluyor. Küçük Orhan pozisyon arıyor kendisine. Yapılan hareket sonrasında penaltı beklentisi var ancak Arhubi devam diyor. Dinamo Bükreş'in atağı. Karşılaşmanın 6. dakikası, sağ kanattan gelişen atak orta ceza alanına, Trabzonspor savunması bir anda boşta kalıyor. Cuşi'yle dakika 6. Dinamo Bükreş Trabzonspor karşısında 1-0 önde. Dinamo Bükreşli futbolcuların ve taraftarların büyük sevinci var. Cuşila maçın 6. dakikası. Bu sevinç sadece 15 dakika sürüyor ve ardından 21. dakika Büyük Orhan, durum 1-1. Dinamo Bükreş'in golünün 15 dakika sonrası. Yapılan ortayı iyi takip eden Büyük Orhan ve beraberlik golü. Şimdi sevinme sırası Trabzonsporlu taraftarların. Köşe vuruşu kullanıyor Trabzonspor. Orta, Küçük Orhan ve durum 2-1. Deplasmanda 2-1 öne geçiyor Trabzonspor Dinamo Bükreş karşısında. Köşe vuruşu 23. dakika, Küçük Orhan'ın kafa vuruşu ve gol. Ve ilk 45 dakika 2-1 Trabzonspor'un üstünlüğüyle kapanıyor. İkinci yarı. Dinamo Bükreş gol arıyor. Trabzonspor'un 2-1'lik üstünlüğü. Dinamo Bükreş'in atağı, top ağlara gidiyor. Durum 2-2. Nicolescu dakika 51. Dinamo Bükreş beraberliği yakalıyor bu golle. 51. dakika Nicolescu ve 2-2'lik skor. Karşılaşmada artık Trabzonspor'un atakları 72. dakikada Trabzonspor bir kez daha önde. Gol Soner. İşte Soner ve işte köşe vuruşundan gelen gol. Dakika 72, Soner Trabzonspor Dinamo Bükreş karşısında deplasmanda bir kez daha önde. Karşılaşmanın 82. dakikası Dinamo Bükreş'in atakları bir gol daha getiriyor. Lika ve 3-3'lük beraberlik. Dinamo Bükreş 3, Trabzonspor 3 ve UEFA Kupası'nda Trabzonspor ikinci turda.